Hayatım, beklemediğim bir anda değişti. Yalnızlık, umut ve aşkın hikayesi. Merhaba, benim adım Elif, otuz yedi yaşındayım. İstanbul'un sakin bir semtinde, Anadolu yakasının küçük bir apartmanında yaşıyorum. Son beş yıldır yalnızım. Eşimden ayrıldıktan sonra kendimi yeniden bulma çabası içindeyim. Hayatımın çoğunu işime adamış ama özel hayatımda hep eksiklikler hissetmiş bir kadındım. Bu hikaye, sıradan bir cuma sabahı başladı. O gün, yeni taşınan komşumun varlığı, sessiz hayatıma beklenmedik bir renk getirecekti. O an bilmiyordum ki, bu küçük apartman dairesi.
İstanbul'un Anadolu yakasında, Kadıköy'ün sakin bir mahallesinde yaşıyorum. Yeni taşınan komşumun gelişi, hayatımda beklenmedik bir dönemin başlangıcı oldu. O sabah, kahvemi hazırlarken koridordan taşınma sesleri geliyordu, koliler, mobilyalar, ağır adımlar. Uzun süredir boş duran yan daireye nihayet birileri yerleşiyordu. Merakla kapıya yaklaştım ama fazla müdahale etmek istemedim. Kim olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyordum ama kendimi tutuyordum. Taşınma telaşı tüm gün sürdü, kolilerin taşınması, mobilyaların yerleştirilmesi, çekiç sesleri ve insan sesleri arasında evim biraz daha canlı hissetmeye başladı. Daha önce yalnızlığın sessizliğine alışmıştım. Şimdi yan daireden gelen sesler, bir yandan rahatsız ederken diğer yandan garip bir huzur veriyordu. Akşamüstü, taşıma kamyonu gittiğinde evde tek başıma otururken, yan daireden gelen o yumuşak ama bir o kadar da hüzünlü kadın sesi kulağıma çalındı. Kalbim istemsizce hızlandı. Uzun zamandır duymadığım bir duygu, sanki içimde unutulmuş bir parıltı yeniden canlanıyordu. O an, yeni hayatımın
Taşınmanın ardından birkaç gün geçti. Yan daireden gelen sesler, başlangıçta sadece günlük yaşamın sıradan uğultularıydı. Tencere tıklamaları, televizyonun hafif sesi, yer yer konuşmalar. Ancak akşamları, özellikle geç saatlerde, bazen farklı sesler duyulmaya başlandı. İlk duyduğumda televizyondan gelen bir program sandım ama sesler öyle değildi. Kadın ve erkeğin fısıltıları, ardından gelen derin nefes alışverişleri, bazen hafif bir gürültü. Bu sesler, yıllardır kendi evimde duymadığım bir samimiyetin yankıları gibiydi. Oturduğum koltuğun kenarına çekilip, istemeden de olsa pencereden dışarı süzülen bu seslere kulak verdim. İçimde garip bir karmaşa vardı. Utanma, merak, biraz da özlem. Üç yıldır yalnızdım, o sesler ise bana bir zamanlar paylaştığım sıcak anıları hatırlatıyordu. Hem suçlu hissediyor, hem de o seslerin yarattığı canlılığa tutunmak istiyordum. Kendi kendime, bunlar benim dışımda yaşanan hayatın küçük yansımaları diye düşündüm. Ama bu yansımalar içimde uyuyan duyguları uyandırıyordu.
O gece uzun zamandır hissetmediğim bir şey hissettim. Yalnız olmadığımın farkına vardım. Yeni komşumun kim olduğunu bilmiyordum ama hayat
Yeni komşumla ilk karşılaşmamız, beklemediğim bir anda oldu. Sabah işe gitmek üzere kapıdan çıkarken, koridorda bir hareketlilik fark ettim. Yan dairenin kapısı açıktı ve içeride bir kadın, ellerinde dolu poşetlerle çöp ayrıştırıyordu. Saçları omuzlarına dökülen, kırklı yaşlarda zarif biriydi. Göz göze geldiğimizde gülümsedi ve "Merhaba, ben Aylin. Yeni taşındım," dedi. O an kalbim bir an durdu sanki. Geçtiğimiz günlerde geceleyin duyduğum o hüzünlü, samimi sesin sahibi olduğunu o anda anladım. "Merhaba, ben Elif," diye karşılık verdim, sesim biraz titriyordu. Aramızda kısa bir sohbet başladı, taşınmanın zorluklarından, mahalleden, hayatın getirdiklerinden bahsettik. Aylin'in sesi yumuşaktı, gülüşü ise içten ve sıcak. O an, yıllardır yaşadığım yalnızlığın üzerimde yarattığı ağırlığın hafiflediğini hissettim. Henüz yeni tanışmıştık ama içimde bir şeylerin değiştiğini fark ettim. Bu karşılaşma, hayatımda kaybolduğum o boşluğun kapılarını aralamaya başlamıştı. İçimde belki de yeniden sevmeye ve sevilmeye.
İlk karşılaşmamızdan sonra günler geçtikçe Aylin ile aramızda kurulan o ince bağ giderek güçlenmeye başladı. Koridorda karşılaştığımızda artık sadece selamlaşmakla kalmıyor, kısa sohbetler de ediyorduk. Onun sıcak gülüşü, günün yorgunluğunu biraz olsun alıyordu üzerimden. Bir akşam, kapımı çaldığında elinde, evinde yaptığı bir tepsi dolusu mantı vardı. "Evde fazla yaptım, sizinle paylaşmak istedim," dedi mahcup ama samimi bir sesle. Onun bu jesti, yıllardır unutmuş olduğum komşuluk sıcaklığını yeniden hissettirdi bana. Mutfakta hazırladığım demli çayla onu ağırladım. Aylin'in üzerindeki sade ama şık bluz, incecik zinciri ve zarif yüzüğünün parıltısı ona ayrı bir zarafet katıyordu. Konuşurken gözlerindeki derin hüzün ve aynı zamanda mücadeleci ruhu fark ettim. Sohbetimiz ilerledikçe boşanmış olduğunu, son zamanlarda hayatının zor bir dönemden geçtiğini anlattı. Ben de kendi hikayemi paylaştım. Yıllarca işime gömülüp, özel hayatımı ihmal ettiğimi, yalnızlığın soğuk yüzünü tattığımı. O gece birbirimizi anladığımızı, yalnız olmadığımızı hissettik. Bu küçük an, hayatımda yeni bir sayfanın açıldığı anlardan biriydi. İçimde, karşımdaki bu kadınla birlikte yeni bir başlangıç yapabileceğimize dair bir umut filizlendi. Ancak henüz bilmiyordum ki bu umut beraberinde
Günler, haftalar derken aramızdaki bağ daha da derinleşti. Aylin'le sadece komşuluk değil, yavaş yavaş dostluk da kurmaya başlamıştık.
Sabah kahvelerini paylaşıyor, günün stresini birlikte atıyorduk. Ancak bir akşam, evde yalnızken yan daireden gelen sesler değişmeye başladı. Daha önce geceleyin duyduğum samimi fısıltılar, bu sefer daha yoğun, daha tutkulu bir hal almıştı. İlk başta şaşırdım. Aylin'in yalnız olduğunu düşünmüştüm ama bu sesler, evde bir başkasının daha olduğunu düşündürüyordu. O an kalbim hızla çarptı ama aynı zamanda bir endişe sardı içimi. Acaba ne oluyor, diye kendi kendime sordum. O gece pencereden dışarı baktığımda apartmanın loş ışıkları arasında Aylin'in evinin ışıkları çok daha parlak yanıyordu. İçimde garip bir kıskançlık ve merak birbirine karıştı. Yine de araya girmek istemedim, saygı duyuyordum onun özel hayatına. Ama bir yandan da bu gizemli durum beni derinden etkiliyordu. O andan itibaren, Aylin'in hayatındaki sırları öğrenme isteği kalbimde büyümeye başladı. Bu yeni duygular, beni hem korkutuyor hem de çekiyordu. İlk defa hayatımda böyle karmaşık ama canlı bir hisle karşılaşıyordum. Ancak henüz bilmiyordum ki, bu durum ikimizin hayatını kökten değiştirecek.
Bir sonraki hafta apartmanın koridorunda Aylin'i yeniden gördüğümde içimde tarifsiz bir heyecan vardı. Yorgun ama bir o kadar da kararlı bir hali vardı üzerindeki ince lacivert trençkotun içinde. Saçları hafif dalgalı, yüzünde hafif bir makyaj. Sade ama etkileyici bir zarafetle bana doğru yaklaştı. Göz göze geldiğimizde o tanıdık sıcak gülümsemesini bana yöneltti ve "Merhaba Elif, biraz vakit buldum, seninle konuşmak istiyorum," dedi. Sesinde hafif bir titreme vardı ama kararlılığını da hissettiriyordu. Onun bu daveti içimde yeni bir umut kıvılcımı yaktı. Evime davet ettim, birlikte oturduk. O an hissettiğim karmaşık duyguların arasında onun yanında olmak istedim. Hem korumak hem de desteklemek. Aylin, son zamanlarda yaşadığı zor günlerden bahsetmeye başladı. Boşanma süreci, ailesinden uzak kalmanın getirdiği yalnızlık ve yeni hayatında karşılaştığı zorluklar. Gözleri dolarken anlatıyordu, ben de sessizce dinliyordum. Konuşmalarımız ilerledikçe aramızdaki mesafe hızla azalmaya başladı. O an fark ettim ki sadece komşu değil, hayatımda yeni bir insan vardı. Belki de yeniden aşka açılan bir kapı. Ama hayat bize her zaman beklediğimiz sürprizleri sunmazdı. Bu sohbet, birlikte atacağımız adımların ilk habercisiydi. İçimde bu yeni başlangıcın ne kadar derin ve karmaşık olacağını henüz tam anlayamamıştım. Ancak kalbimin derinliklerinde Aylin'le aramızda benzersiz bir bağ oluştuğunu hissettim ve işte o an başladı hikayemizin en heyecanlı bölümü. O akşam Aylin ile birlikte otururken aramızdaki sessizlik bazen kelimelerden daha anlamlıydı. Evimin sıcak atmosferi, hafifçe yanan mum ışıkları ve dışarıda hafifçe esen rüzgar ortamı adeta büyülü kılıyordu.
Üzerindeki ince örme kazak, uzun siyah etek ve zarif topuklu ayakkabıları ona hem asaleti hem de feminen bir çekicilik katıyordu. Saçlarını hafifçe topladığı için boynundaki ince altın kolye daha belirginleşmişti. Gözlerindeki hüzün ve umut, yüzündeki ifadesiyle uyum içindeydi. Konuşmalarımız derinleşirken bir an göz göze geldik. Kalbim hızlandı, ellerimiz istemsizce birbirine yaklaştı. O an uzun zamandır hissetmediğim bir sıcaklık ve yakınlık hissettim. Aylin'in yumuşak eli benim elimdeydi. Aramızdaki o hassas temas içinde hem heyecan hem de kırılganlık barındırıyordu. Duygularımız kelimelerin ötesinde birbirine dokunuyordu. Ama aynı zamanda ikimiz de geçmişin yüklerini taşıyor, temkinli adımlar atıyorduk. O gece birbirimize açılmaya cesaret ettik. Yalnızlıklarımızı, korkularımızı ve umutlarımızı paylaştık. Bu sadece iki komşunun değil, iki yaralı ruhun birbirine sarılışıydı. Ancak bu yakınlık beraberinde hem mutluluk hem de karmaşık duyguları getirecekti. İçimde bu yeni ilişkinin hayatımı nasıl kökten değiştireceğini düşündüm. Ve o an anladım ki artık eski Elif yoktu.
Aylin ile aramızdaki bağ güçlendikçe, hayatımda hissetmediğim kadar yoğun duygular birikti. Ancak, geçmişin gölgeleri de peşimizi bırakmıyordu. Bir akşam, evimde yalnızken, yan daireden gelen sesler daha da belirginleşti. Önceki o samimi fısıltılar yerini, tutkulu ama karışık bir tartışmaya bıraktı. Kadın ve erkek sesleri yükselip alçalıyordu. Öfke, kırgınlık ve çaresizliğin iç içe geçtiği bir melodiydi bu. O an, kalbimde garip bir sancı hissettim. Aylin'in hayatında başka biri olduğunu anlamak istemezken, gerçek karşıma çıkıyordu. Kendi kendime, acaba ne yaşıyor, diye sordum. Onun acısını paylaşmak istiyor, aynı zamanda bu duruma karşı koyamıyordum. O gece uyuyamadım, zihnimde karmaşık düşünceler, duygular dolaşıyordu. Aylin'e olan hislerim ile onun gizemli hayatı arasında sıkışıp kalmıştım. Bu yeni durum, beni hem korkutuyor hem de çekiyordu. O an anladım ki, hayat sadece mutluluk ve huzurdan ibaret değildi. Bazen acı ve zorluklarla da yüzleşmek gerekiyordu. Ve bundan sonra Aylin ile ilişkimiz, her iki tarafın da geçmişiyle yüzleşebileceği bir sınav haline alacaktı. Kalbim, bu fırtınada nasıl ayakta kalacağını bilmiyordu ama bir şey kesindi. Ona olan bağım artık kopamazdı. Bir sonraki gün, Aylin'le yüzleşme cesaretini topladım. Akşamüzeri, apartmanın girişinde rastlaştık. Üzerinde açık gri hırka, kot pantolon ve rahat spor ayakkabılar vardı, saçları dağınık, yüzünde yorgunluk belirtileri belirgindi. Gözleri biraz nemliydi ama yine de bana samimi bir bakış attı. "Elif, seninle konuşmamız lazım," dedi hafifçe titreyen sesiyle. İçim sıkıldı ama kendimi toparlayarak, "Tabii, nerede istersen," diye yanıt verdim.
Yakındaki küçük bir kafeye oturduk. Aramızda geçen sessizlik, ikimizin de hissettiği ağır yükü anlatıyordu. Sonra Aylin, derin bir nefes aldı ve anlattı. Evet, hayatımın karmaşık bir dönemi var. Bir yandan boşanmanın yarattığı acı, diğer yandan eski eşimle yaşadığım bu karışık ilişki. Beni terk etmedi ama birlikte olmamız mümkün değil. O, kendi hayatını yaşıyor, ben kendi savaşımı veriyorum. Gözyaşları yanaklarından süzülürken, ben de sessizce elini tuttum. Buradayım, yalnız değilsin, dedim. O an, aramızdaki bağın ne kadar derin olduğunu bir kez daha anladım. İkimiz de yaralıydık ama birbirimize destek olarak iyileşme yoluna girebilirdik. O günden sonra, ilişkimiz yeni bir boyut kazandı. Sadece aşk değil, aynı zamanda iyileşme ve kabullenme süreci başladı. İçimde bu yolun zorluklarla dolu olduğunu bilsem de, yanında olmaya kararlıydım. Çünkü artık biliyordum, gerçek sevgi, sadece mutluluk değil, zorlukları birlikte göğüslemekti.